Merhaba arkadaşlar, bugün pes on iki oynuyoruz. Biraz nostalji serilerine döndük. Hemen buradan <clears throat> seslere bir bakalım. Şeyi kapadım, müziği. Tık tık. Oyun pes on üçe çok benziyor. Yani neredeyse aynı arayüzü. Şampiyonlar Ligi'ne tıklayalım hemen. Ana konumuz Karam Tayfa ile oynuyoruz. Fenerbahçe'deyiz. Yani Fener'i sevdiğim için Fener'deyiz. Başka bir sebebi yok. Hemen genel ayarlarımızı, tamam genel ayarlarımızı ayarla. Az siktir. Heh, manuel olarak seçelim. Ben kadroyu önceden ayarlamıştım. Onu hemen yükle abi, sen bana bir ver. Kalede Volkan Demirel'imiz var. Önünde Şikirtel ve Bonucci. Sabri Sarıoğlu'muz var. Zokora, Zokora zaten biliyorsunuz. Emre Belözoğlu'na yani sikini kırmaya yönelik <laughs> Emre zenci dedi diye adama. Yani altı üstü zenci demiş. Sağ kanadımız Arda Turan'ı transfer ettik. Burak Yılmaz'ımız var. Selçuk İnan yanında Caner Erkin. Önlerinde Alex ve Genç Dzeko var. Yani harbici Genç Dzeko yirmi beş yaşında. Hala yaş, aslında tam orta yaşta bir de hala genç değil. Yedeklerimiz de böyle. Yani Quaresma falan var. Bunları ikinci yarı sokarız. Karşıya da bu arada özel hurmacıyı verdim. <laughs> Alexis Sanchez'i alıp başlatıyorum. Fenerliler görmemiştir bayağıdır Şampiyonlar Ligi müziği. Hem onu görelim. Ha, Şampiyonlar Ligi müziği yok. Tabii kapatırsak olmaz amına koyayım. Bunu görmeniz bile yeter ya Fe- Fenerliler. on beş sene oldu zaten. Dzeko verdi bura. Dzeko. Kaan'ı Dzeko, Arda Turan. Abidal karşısında Arda verdi Sabri'ye. Sabri Burak'a döndü. Selçuk İnan. Caner'i gördü, verdi Caner'i. Caner Xavi karşıladı. Caner içeri sokulmaya çalışıyor. Caner. Caner. Selçuk İnan. Selçuk kaleye baktı. Selçuk dışarı vuruyor. Ya bu arada bu futbol işleri çok iyi gelişmiş ya. Yani F I yirmi beşten sonra bu oyun çok kötü geldi. Zokora verdi Alex. Xavi'ye bıraktı. Caner. Dzeko. Oo, çok güzel çaldılar. Özer Hurmacı. Özer çok güzel bir pas attı Messi'ye. Messi Volkan'dan vurdu. Volkan harika kurtarıyor.
Messi gol yemiş atamadı. Volkan Baba'ya. Xavi'ye. Şikirtel karşıladı korneri. Alex. Kontratak şansı. Arda. Arda verdi Burak. Evet, Dzeko yine kaçmıyor. Burak. Verdi Caner'e. Daniel Alves karşıladı Caner'i. Caner taç oldu. Caner Zokora. Caner. Daniel Alves. Karşısında Caner'in. Caner kaybediyor. Messi aldı topu. Messi. Zokora'ya geçemedi. Özer'e verdi. Özer. Özer Hurmacı kaybetmiyor. Verdi yine Messi. Messi çalınmadı bura. Oo. Iniesta kaçmış araya. Iniesta'dan kötü bir aşırtma. Volkan uzun oynuyor Dzeko'ya doğru. Dzeko al onu be. Ya başka meziyet, meziyetim mi var ya? Abidal. Evet arkadaşlar, Abidal kanseri iki kere yenip ananı sikeyim, Messi çok güzel gol atıyordu. Abidal iki kere kan kanseri yendiği için arkadaşlar iki iki giyiyor formayı. İki kere de kazandığı için iki. Birleştirip yirmi iki yapmış reis. Burak çok güzel bıraktı Arda'ya. Arda alabilecek mi? Buçuk kez aldı. Verdi Pique. Uzun oynadı Pedro'ya doğru. Pedro Iniesta'ya verdi. O da Messi'ye. Iniesta çok güzel bir verkaç. Messi'ye. Messi karşı karşıya. Dışarı vurdu. O Messi bile çok kötü ya. Ya buradan on üç, on üçe geçirme şey yapmaları da güzel. Yükselmeleri. Ama ondan sonra on dördü, bir dahakine de on dörde bakacağız. on dört bayağı kötü diyorlar. Alex. Dzeko. Dzeko. Aa, Puyol foul yaptı. Hakem vermedi. Ya bu arada press direkt şey yani. X'le koşma tuşuna abanıyorsunuz. Ya orijinal pes zaten öyleydi. Bildiğiniz gibi. Volkan hadi oğlum. Yani kalecinin kullanmadığı arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. Yani hiç ne hızını seçebiliyoruz ne başka bir şey. Alex bıraktı Caner'e. Çalım atamıyorum. Kimseye geçemiyorum. Alex yine Caner. O içeride kimse yok ki ya. Caner baktı içeri yolladı. Arda! Arda nasıl kaçırdı bunu, bunu ya? Caner'in ortasını yok ediyor Arda Turan. Tamam. Victor Valdes başlattı oyunu. Messi kafa topunu aldı. Messi kafa topu aldı Zokora'dan ya. Xavi bıraktı Messi'ye. O da verdi Özer. Messi, Pedro. Penaltı mı diye baktım hakeme. Penaltı veriyor hakem. Hakem penaltı verdi. Doğranıyor Fenerbahçe. Selçuk İnan'la Bonucci itiraz yapıyor, ediyor. Yuu.
Volkan. Volkan. Volkan tuttu. Messi'nin penaltısını çıkartıyor Volkan. Sabri. Verdi Arda Turan. Fenerbahçe'nin kendine gelmesi lazım. Alex, Dzeko. Tek paslarla oyun kurmaya çalışıyorlar. Selçuk İnan. Selçuk İnan. Selçuk İnan biraz sıkıştı. Verdi Caner'e. Caner ya. Caner'i ancak faulle durdurabildiler. Caner içeriye baktı. Açtı ortasını. Arda vuramıyor. Alex'e düştü. Alex ters ayak. Çok kötü bir şut geliyor Alex de Souza'dan. Sabri Sarıoğlu aldı topu. Xavi. Burak'ın önünde kaldı. Ara pasını gördü Dzeko. Dzeko. Karşı karşıya Dzeko. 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 Edin Dzeko sıçıyor. Yine zemine sıçıyor. Sahaya sıçıyor. Her yere sıçıyor. Of Dzeko. Selçuk İnan Messi'den kafa topu. Selçuk, Messi aldı Selçuk'tan kafa topunu. Alex. Xavi'yi geçti Alex. Alex. Alex topu hala bırakmadı. Sadece çıkıyor. Ya Pique ağlama lan. Bu arada V ile geçiyoruz. Yani X sistemi yok. Xavi. Bıraktı Özer'e. Ya Özer'i keşke başka biri yapsaymışlar ya. Güzel uzaklaştırdı Fenerbahçe. Xavi'ye. Pas atacak. Daniel Alves attı. Kötü bir pas. Bonucci aldı topu ilerliyor. Bonucci. Verdi Caner'e. Xavi prese geldi. Caner. Selçuk. Selçuk İnan verdi Burak'a. Burak ara pas düşüncesi Alves girdi araya. Kontratak fırsatı. Şimdi Barcelona adına. Xavi'ye presten Bonucci'den. Arkası çok dağıldı Fenerbahçe'nin. Caner'le Daniel Alves karşı karşıya. Caner. Oo. Alves orta açmak için pozisyon arıyor. Açtı ortasını Şikirtel voleyle uzaklaştırdı. Arda. Şimdi kontratak sırası bizde. Arda. Ama bizim takım ne kadar yavaş ya. Dzeko al onu. Dzeko yine karşı karşıya. Çok kötü vuruyor. Lan ne kadar basmam lazım acaba ya? on tane kaleye bulan şut varmış maçta. Ya Messi de bu kadar kafa topu almasın oyun ama ya. Sıçma amına koyayım. Pedro karşı karşıya. Dışarı vuruyor.
Arkadaşlar zamanında Alex'in Barcelona'ya gitme serüveni vardı. Gidememiş. Skrtel maç bitsin diye ileri atıyor topu. Evet. Ee, vizemizi çıkmadığı için gidememiş. O zaman vize işleri zormuş. Brezilyalı olduğu için. Gidememiş. Burak. Burak Filo Preste Iniesta'ya verdi. Barcelona ataşı izliyoruz. Messi, Iniesta verdi Abidal. Kanser Abidal. Kötü bir pas. Sabri girdi araya. Sabri bırakma onu. Yetişemiyor. Abidal verdi Sergio Busquets. O da bıraktı Andres Iniesta. İçeriye baktı. Messi'ye doğruydu. Kestiler Arda Turan. Arda Turan Abidal'a yine top kaptırıyor ya. Iniesta. Zokora kapat önünü. Zo kapatın önünü. Özer Hurmacı gol atacaktı ya. Bu ne rezillik. Caner bıraktı Arda'ya. Arda kötü bir pas. Ulan Caner'in ortada ne iş var ya? Messi. Messi bomboş buldu. Gol attı. Offside mi diye bakıyorum. Verdi. Verdiler golü. Bir penaltı bir offside'dan gol. Çok güzel kaçtı araya ya. Hemen bir oyun planına bir değişiklik yapmamız lazım. Çok kötü durumdayız. Şimdi aga ben bir Van Persie'yi alıyorum. Şuraya bir Alexis Sanchez. Karam tayfa için üzgünüm. Evet, sol beke de Maggio'yu alıyoruz. Arkadaşlar Arda'yı ileri atıyorum. Sağ açık oynasın biraz, araya maraya kaçar. Alex şöyle, Selçuk İnan burada, Zokora burada. Selçuk'la Quaresma'yı değiştireceğim. İki değişiklik hakkımız var ya. Çok zor. Zokora'yla da Emre güzel bir görüşüp çıksınlar. Bir tane de hakkımız kaldı. Onu da Quaresma ne oynuyor lan burada? Ne kadar kötü oynuyor da fark etmez o ya. Sonuçta güçleri aynı. Baksanıza Emre Dos altmış iki, Orta seksen oynuyor. Burak, Zokora verdi Alex'e. Alex. Ya topu çok yavaş sürüyor. Oyun hiç şeyde değil ya. Bakın E'ye basıyorum. Şu an iki kere yok. Aga Messi'yi öldürün lan. Şikirtel girdi araya. Volkan. Bıraktı Sabri'ye. Sabri'ye. Alex. Alex. Çok güzel geçti. Selçuk.
Alex. O da verdi Dzeko. Arda. Penaltı. Oha ya. Daha ne olması lazımdı penaltı almamız için ya. Çok güzel bir ara pas attılar ya. Dani Alves gidiyor. Dani Alves. Dani. Dani Alves. İçeri sokuldu Dani Alves. Kötü bir orta. Girdik araya. Yani güzel bir değişiklik yaptık. Yani bu şeyi almamız lazım. Pique'ye çok güzel orta. Alex Sanchez. Bırak alamadı Iniesta'ya verdi Busquets. Verdi Messi. Iniesta. Iniesta. Şikirtel. Yine korner. Topu almamız lazım. Ya şuralarda topu kapıp kontratağa çıkmamız lazım. Alex Sanchez. Kafa topunu yine Iniesta aldı ya. Bütün Iniesta çakıyor arkadaşlar. Saçma salak bir şut. Saçma salak bir top kontrolü. Yani gelişine kötü. Yani Volkan hatalı. Herkes hatalı. Van Persie ve Quaresma beraber başladılar. Ya bu yavaşlıkta nasıl gol atıyorduk biz bu oyunda? Ben hatırlamıyorum ya. Alex. Sabri. Sabri döndü geriye, topu kaybetmek için Şikirtel. Sabri'ye. Bıraktı Arda'ya. Offside mı? Ne oldu? Ha, faul yapmıştı ipneler. Orta Arda'ya. Arda bırak. Quaresma bu ne? Quaresma bu ne? Victor Valdes başlıyor, atıyor oyunu hemen. Bonucci. Aldı topu. Quaresma. Bak herkes ileri, herkes ileri. Alex Sanchez. Alex Sanchez. Puyol bile geldi ona prese. Quaresma. O da verdi Alex. Koy artık be oğlum. Bu ne kadar önüne çektin ya. Emre Belözoğlu Messi'ye prese gidiyor. Messi geçti tüm rakiplerini, verdi Pedro'ya. Volkan çok dikkatli, çok hızlı. Magio. Verdi. Sanchez alabilecek mi? Aldı Quaresma. Verdi Van Persie'ye. Van Persie de oyun kurulumuna katıldı. Pas atacak birini aradı Alex. Alex dışarı vurdu Puyol'un üstünden. Fenerbahçe eğleniyor galiba Şampiyonlar Ligi'nden ilk maçta. Tek maçtı bu maçlar. <laughs> Emre Belözoğlu. Bakın Messi yine kafa topu aldı. Yapacağınız oyunu sikeyim sizi. Özer Hurmacı. Verdi Pedro'ya. Oo, çok sert bir hareket geldi Sabri'den, kavga çıktı. Sa- Sabri'ye kırmızı çıktı. Büyük doğranıyoruz ya. Türk takımları büyük doğranıyor aga. Yani on beş yılda bir kere gidiyoruz zaten. Messi. Volkan çok rahat kurtarıyor.
Volkan yolladı topu direkt diktiye. Quaresma'ya. Pique. Emre. Quaresma'ya bıraktı Emre. Magio. O bile iler, ileri gelmiş. Van Persie al lan topu. Van Persie girdi araya. Ah be, Van Persie geçiremiyor. Alex. Magio. Alex. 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 Aa, son anda Victor Valdes top kornere çeliyorlar. Hadi şuradan bir gol çıkartırsak bir ihtimalimiz olur. Arda. Arda. Puyol açtı ortayı. A- Alex Sanchez uzaktan voley. Ya oha amına koyayım ya. Öyle voley mi çekilir Alex amına koyayım. Özer. Özer Hurmacı'yı Dani Alves'e bıraktı. Barcelona çok sakin geliyor bu arada. Yerden bir orta denemesi. Emre Rahat. Magio. Şikirtel. Verdi Alex'e. Alex. Quaresma. O da baktı Arda'yı buldu. Güzel bir ara pas denemesinde Abidal aldı Pedro. Barcelona için bir kontra atak fırsatı Messi. Messi. Şikirtel son anda girdi araya dönen topta. Xavi tacı kullanacak. Uzun bir taç atışı Messi'ye doğru. Oha, Messi kez kafa topunu kalkmadı Messi. Kalksa yine alırdı amına koyayım. Alex. Alexis Sanchez. Alexis Sanchez. Geçti iki tane rakibin Alexis Sanchez. Daniel Alves amına koyayım. Bekten beri peşimde ya. Biraz dağıttık defansı da hemen biri girmiş onun. Oha! Van Persie ne yapıyorsun amına koyayım? on iki. Magio. Öldürün amına koyayım. Geri dön. Geri dönemedim. Lionel Messi'ye üç sıfır yapıyor deplasmanda. Son bir şans. Cesc Fabregas'la Messi değişikliği oldu dakika doksan birde. Sağ olun amına koyayım. Quaresma verdi Emre Belözoğlu. Verdi Alex. Alex'ten top kaybı geldi ama geri kazandık. Alex Sanchez. Alves girdi araya. Son bir şansı olacak Fenerbahçe'nin. Agio. Aa, tacı bile kaybediyoruz amına koyayım. Sanchez defansa gidiyor. Yakalarsa öldürür. Iniesta. Andres Iniesta. Ya orospu çocuğu üç sıfır olmuş. Ne olacak dört sıfır olsa maç bitirsene ya.
Yani arkadaşlar oyun çok yavaş. Aşırı yavaş. Gol atması da zor. Açıkçası. Yani birkaç kolay şeyi vardır büyük ihtimalle de onlar bende yok. Yani takımların da bu arada yani şöyleler. Tabii Galatasaray'dan falan birkaç oyuncu aldım. Beşiktaş, Trabzon'dan. Ama yaklaşık olarak böyleler. Biz de çok topçu aldık diye böyle. Evet. Zaten Süper Lig yok. Sadece ilk dört takımımız var. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani istediğiniz başka bir oyun varsa eski, yani pes üç, beş bile olur, ne fark etmez. Aşağıda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.